Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine süper bir videoyla karşınızdayım. Bugün Kaka'yı gizli forvette bir online maçta deneyeceğim. Biliyorsunuz Kaka'yı çıkarmıştık, çok mutlu olmuştuk. O O S pozisyonunda değerlendirdik. Aslında Kaka Joker oyuncu. Birçok yerde oyun oynayabiliyor. Ama biz bugün kendisini normalde O O S'de yüz bir olan e, Kaka'yı gizli forvet olarak değiştireceğiz. Oyuncu pozisyonunda S F'ye aldığımızda doksan üç oluyor, haberiniz olsun. Hemen şöyle yana kaydırdığımda bütün e, mevkilerini zaten aktif hale getirdim. Şu anda gizli forvet, O O S, Go ve kanatlarda her yerde oynayabiliyor. Ama biliyorsunuz ki Kaka'nın şöyle bir özelliği var. Hemen ayrıntılar kısmına giriyorum. Arkadaşlar Kaka çok süratli bir oyuncu. Yani oyunda bir de boostladığınızda hız doksan yedi, hızlanma doksan dokuz oluyor. Yani ara toplarında, uzun toplarda ya da ceza sahası içerisine doğru gönderdiğiniz ara paslarında çok daha iyi patlama gücü olduğu için başarılı olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bir gizli forvette deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir müsabaka bizi bekliyor olacak. Şu anda boostlu hali, bu arada aynı top açılımında çıkardığım Maldini'yi de stopere koydum ve o da boostlu bir şekilde. Bakalım nasıl olacak. Bu arada kadromuzu gördünüz ve kadromuz artık çok şükür ki full ikon. Ama tabii ki full ikon olması biraz güçsüzleştirdi. Çünkü ben Patrick Vieira'yı oynatıyordum orada. Legend. Ee, şimdi full ikon olsun diye maalesef ki e, Robson oynatıyorum. Ne düşünüyorsunuz? Bu takımı görüyorsunuz. Bu takımda full yükselişte geldi. Bu takımda hangi boss'tayım? Hangi oyuncuları boss'tayım? Hangi takımı seçeyim? Lütfen yorumlara yazın. Forvet'te Burak Yılmaz'ı var. E, Türk kadrosu kurmuş gibi Çağlar'ı falan var çünkü baktım. Onun dışında Ozan var. Evet. Aa, iki tane Ozan var. E, kadrosu bakalım. bin yüz puanı var. Nasıl bir müsabaka bizi bekliyor olacak? İnanılmaz bir beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Hafif şöyle dönüyorum. Sebebi burada vantilatör var. Telefonu buraya artık nasıl farkındaysanız görüntü kalitesi iyileşti değil mi mobilde? Sebebi e, artık yüksek kalitede oynuyorum. Hem de telefonu hakikaten dediğiniz doğru çıktı. Abi senin fana ihtiyacın var dediniz. Ben bunu vantilatörle sağlıyorum. Şöyle sesi biraz kısalım. E, ama telefon kasmamaya başladı vantilatörün yanında oynadığımda. Haydi bismillah diyorum. Aa, Burak vardı, Mbappe'yi aldı oraya. Nasıl oldu o iş? Şimdi Ozan Tufan pasını verdi Rodriguez. Rodriguez, Beckham girdi araya. Beckham pas Robson. Robson çok iyi gördü Ronaldinho. Pasımı verdim Beckham'a. Beckham pas çok iyi. Rummenigge attık. Şimdi ara top. Rummenigge gidiyor. İlk şutun günahı yok. İlk şutun günahı yok. İlk şutun günahı yok. Messi indir. Tam is, tam yerleri Beckham. Korner değil mi? Korner. Ya tam yerleriydi be Beckham be. Topun başına ya yanlış anlamayın da ben bu saatten sonra işemeye bile Kaka'yla giderim arkadaşlar. Yani duran topu bırakın, işemeye bile onunla giderim. Kısa köşe vuruşu dedik, Roberto Carlos çektik. Roberto Carlos döndü. Tekrardan girdik. İçeriye gol pozisyonu verdik. Kaka Leite!
Ya bok mu var şey yapıyorsun? Aha Çağlar. Kaka'nın yanından geçti Ozan Tufan. Pas. Kovacic. Kovacic pas. Cristiano Ronaldo. Ortaya atabilir. Attı da Neymar. Ah Neymar. Bas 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 bas. Oğlum. Ronaldo gidiyor. Attık. Oradan paslı çıkmamız lazım. Şimdi attık. Robson. Attı. Bir pas. Rummenigge gidiyor. Rummenigge gidiyor. Pasını verdi. Kakaleyte. Kakaleyte. bir sıfır oldu. Harikasın yavrum. Nasıl da kaçıyorsun sen öyle. Mbappe ile başladı. Çağlar Söyüncü. Ronaldo, yapmayın böyle şeyler. Kale bak. Aga çıkmıyor adam. Adam çizgiyi seviyor ya. Kale çizgisini çok seviyor. Carlos pasını verdi Beckenbauer. Beckenbauer çok iyi gördü Ronaldinho. Ronaldinho şimdi ortaya. Orada Beckham var. Beckham şimdi gördü Robson. Harikasın. Çok güzelsin. Şimdi Rummenigge döndü. İçeriye girdik. Pasımızı vereceğiz ama yani kaçman lazım artık. Beko indirdi. Robson süpersin. Tekrardan attık. Mes. Mes girdi. Çok sevmez mi? Kardeş. Kaka'nın tabi gizli forvette daha ne kadar iyi oldu. Aha buraya atacak. Bas bas. Kaka'nın basışa bak. Oğlum çok iyi değil mi? Aha Kaka'ya bastık. <laughs>
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Cafu pasını verdi Maldini. Maldini çok güzel gördü ortayı. Orada Messi var. Messi döndü. Robson. Şimdi Rummenigge'de pas. İçeriye Ronaldinho. Harikasın. Pasını verdi Kaka. Kaka çok sever. Kaka iki sıfır.
Bokunu yerim bokunu.
İşte kapı işte sapı. iki sıfır. Devam. Cristiano Ronaldo kaptırdı. Tekrardan aldık. Verdik. Ekonomiye can verdik. Pasımızı veriyoruz. Çok dikkat Kaka'ya. Kaka'yı izleyin. Kaka'yı izleyin. Kaka gidiyor. Kaka gidiyor. Oy! Kaka Leite!
Bokunu yerim bokunu.
Yok böyle bir maç. Gizli forvet. Gerçekten. Neymar. Eyvah eyvah. Eyvah. Oğlum çok iyi gitti. O son bence koşuyu yapmayacaktı. Şimdi aldık Messi. Messi pasını verdi Robson'a. Robson çok güzel gördü. Orada Rummenigge var. Attık. Şimdi araya bir pas daha. Attım. Kaka gidiyor. Kaka girdi. Bak abi görüyorsun değil mi bak. Bir de pas verelim. Attık.
Mı müptezelleri ne yapıyorsunuz lan?
Kaka nasıl yırtıp geçiyor görüyorsunuz. Gizli forvette arkadaşlar hızlanması doksan dokuz, hızı doksan yedi boslu haliyle iş yapar yani. Gerçekten yapar. Davies çok güzel gördü. Artı kırk beş artı golü yemeyelim ama kırk beş artı golü atabiliriz. Kaka içeride attık pasımızı. Rummenigge keşke koşsaydın.
Öküz!
Basıyoruz. Uzun gönderdi ve ilk yarı üç sıfır. Kim gol attı? Kaka attı. üç golü kim attı? Kaka attı. Kaleyi bulan üç şutumuz da gol oldu. Bakalım ikinci yarı ekip başlayacak mı? Gerçekten ben de merak ediyorum. Belki de bir oyun planı yapacaktır. Arkadaşlar sizce gizli forvette mi daha iyi Kaka yoksa O O S'de mi? Yorumlara lütfen gömçürmenizi rica ediyorum. Orada bir Kaka var uzakta. O Kaka bizim kakamızdır.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Beckham pas. İzle beni. Beni izle. Rum. Gol. İndir lan. İndir kral ol lan. O da olur. Rummenigge aldı. Beni izle. Attım pasımı. Robson. İşte bu yüzden Robson. İşte bu yüzden Robson. Kendisini dosta değerlendiriyoruz ama dost acı söylemez, haberin olsun. Oblak. Oblak gönderdi. İnadını oraya atıyor. Seviyor oraya atmayı. Kapatıyoruz ortayı. Alabiliriz. Ama neyi? Fernando Torres. Ara top aldık. Süpersin. Pas. Şimdi içeriye attık. Rume gidiyor. Rume'nin çalımı harika. Rume'nin pas veremedik. Korner. Güzel. Siz şimdi diyeceksiniz ki e Serdar ne yapsın? O tarafta korner oldu. Messi ile kullanacak. Ya saçmalama Kaka. Oraya da Kaka. Her yere Kaka. Bütün her tarafta Kaka olacak. Ön direkte şöyle geldik. Beckham. Beckham. Beckham pas. Kaka Leite! Kaka! Hani Messi ile atıyorduk? İşte Kaka. İşte kapı, işte sapı. Ortaya. Çok güzel. Beckham. Şimdi çok güzelsin. İçeride attım pasımı. Kaka gidiyor. Kaka. Bu açı bana yeter. Kaka.
Bokunu yerim bokunu.
Oyun planı yapıyoruz. Şimdi bazı kardeşlerimiz demiş ki bak Kaka'nın bak gizli forvette full e, Rummenigge gebermiş. Bazı kardeşlerimiz demiş ki ya Serdar Kaka'yı çıkar.
Siktir git lan buradan.
beş golün beşi de Kaka. Kaka yorumu istiyorum sizlere. Herkes kakam geldi yazsın yoruma. Bakalım kaç kişinin kakası geldi bilelim. Aldık Cafu. Cafu ortaya. Ronaldinho. Attı pasını. Geçmedi ama işte bu yüzden Robson alamadığı için. Çok güzel geçti. Torres. Torres de yalnız. Yalnız Torres de oynuyor arkadaşlar. Torres de oynuyor. Ya özellikle sonradan oyuna soktuğunuzda yırtıp geçiyor. Arnold ortaya açtı. Robson vuramadı. Maldini uzaklaştırdı topu. Biraz daha düzgün atsan Maldini belki bir kontradan bir şeyler yakalarız diye düşündüm ama kardeş yine de sen bilirsin.
Davis. Davis. Eyvah. Ronaldo. Aldım. Birazcık foul kokan bir hareketti ama. Ara top. Cruyff gidiyor. Bakın burada kim var? Saint-Maximin. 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 Çok çok köşeye götürdüm ya. Bu adam bitiriciliği yüksek değil ki. Çok köşeye götürdük topu. Şimdi diyeceksiniz ki duran top oldu. Serdar Saint-Maximin varken Saint-Maximin de kullanıyor.
Siktir git lan buradan.
Ya bir duran top kullanacaktık be kardeş. Ay ayıp ediyorsun ama ha. Vallahi ayıp ediyorsun. Evet, maç bitiyor dedi.
Bir beş dakika daha oynasaydık be abi.